Fiyat konularını Berberler, Kuaförler Federasyonu uyguluyor. Biz de onların verdiği tarife neyse biz de ona uyuyoruz.
Fiyatlar diğer yerlerde dört yüze beş yüze kadar çıkıyor. Burası hem uygun olduğu için hem de iyi olduğu için, iyi işçiliğe sahip olduğu için buraya geliyorum.
Yeni yılın tıraş tarifesi bölgelere göre belli oldu.
A bölgesindeyiz. A, A, B, C diye ayrılıyor bölgeler. Ee, A bölgesinde tabii fiyatlar daha yüksek oluyor. B bölgesinde orta, C bölgesinde daha düşük oluyor.
İstanbul'da iki bin yirmi beş yılı itibariyle geçerli olan berber ücret tarifeleri belirlendi. Fiyatlar semtine, dükkanın konumu ve kalitesine göre değişiklik gösteriyor.
Hizmet ve kalite diyelim. Yani burada verdiğimiz hizmet bariz bir şekilde ortada. Burada müşterilerimize ayrıyeten kaliteli malzemeler, kaliteli şampuanlar, kaliteli hizmet, fiyatı da yükseltiyor zaten.
iki bin yirmi beş kuaför fiyatları belli oldu. İstanbul Berberler Odası fiyatları belirliyor. A, B ve C olmak üzere İstanbul toplamda üç bölgeden oluşuyor. Biz şu anda Bakırköy'deyiz, yani A bölgesindeyiz. Bu noktada tıraş olacak birisi beş yüz lira saç tıraşı ücreti, iki yüz lira da sakal ücreti. Yani toplamda ise yedi yüz lirayı gözden çıkarmak zorunda. Peki ekstra bir şey isterlerse yine fiyat artacak mı?
E, tabii ki e, fiyat fark edecek çünkü yüz maskesi var, mak- makyajı falan var, o ağdası falan var. O yüzden dolayı e, ona göre fiyat belirleniyoruz.
İstanbul Erkek Berberleri Esnaf ve Sanatkarlar Odası üç bölgenin de fiyatlarını tüm berberlere ulaştırdı. Ortalama geçen yıla göre yüzde otuz beş ila kırk zam yapıldı. C bölgede tıraş olmak çok uygun olsa da istenilen her hizmet ekstra fiyatlandırılıyor.
Fatih bölgesi, C bölgesi. Ali kardeşimiz geldi. Saç tıraşımız öğrenci olduğu için yüz elli T L. Yetişkin müşterilerimiz geldiği zaman iki yüz T L alıyoruz. Saç tıraşı bizde iki yüz T L, yıkama da e, elli, sakal tıraşı yüz. Toplam üç yüz elli T L müşterilerimizden üç yüz elli T L almaya çalışıyoruz.
Fatih'e geldik, yani C bölgesi. Bu bölgede tıraşlar biraz daha uygun. Abdullah ve Ömer Bilbay iki kardeş beraber çalışıyorlar ve böylelikle de işçiye ücret ödemiyorlar. Bu noktada saç tıraşı iki yüz lira, sakal da yüz lira. Eğer bir de yıkatacaksanız elli lira da o. Yani toplamda ise üç yüz elli lira vererek bir aylık tıraş paramızı ödemiş oluyoruz.
Bazı yerlere semtine göre değişiyor, dükkana göre değişiyor. Ee, biraz daha sokaktır, caddedir, alışveriş merkezlerine göre değiştiği için.
Lüks semtlerde yani A bölgede ise kuaförler saç tıraşına en fazla iki bin lira ücret talep edebilecek. Bakım, boya ya da fazladan istenilen hizmet tekrar ücretlendirilebilecek.
Emeğimiz var, e, saatlerce uğraşıyoruz. Ondan sonra kirası var, personeli var, malzemesi var. Bunlar hepsi tabii büyük bir sorun teşkil ediyor. Biz de mecburen ona göre ayarlamak zorunda kalıyoruz.
Tabii fiyatlar sürekli değişkenlik gösterebiliyor ama almış olduğumuz hizmet kaliteli olduktan sonra e, fiyat ikinci plana düşebiliyor.